Değilim şu an.
Şu an patladı bak. Toplu 10 katmanız lazım.
Attım ben.
Zehre gidiyor bu arada ha. Sıkıntı.
Biriniz zehir kürü alsın sürekli.
Ben abi alırım kanka arada zehir kürü.
Yani yandığında.
Döndükçe.
Okey. Parti kürü ve parti 10K bende.
Yine mi patladı lan?
Gap patlıyor, gap patlıyor.
Patlıyor sürekli.
O kadar fazla kişi vuruyor ki dur Mage Hammer bak üstümüze.
Aynen yanacak.
Geleceğim. Birazdan bak. Tamam mı? Bekleyin. Tamam birazdan.
Aldım tekte.
<laughs> Allah içeri aldılar beni ibneler. Tamam
Ha, kuryen çekiyor değil mi?
Aldım on.
Uzaktasın.
tamam tamam, buradan devam edin şimdi. Yok yok, gelirim gelirim. Elimden geldiğince geliyorum.
Ben bir 10 çevirdim.
Ben de aldım o.
Vurabiliyorlar mı? Demek mi vuruyor? Yo, vuruyorlar aslında ya.
Arkada az sonra kırmaya falan deneyecekler bekle.
Trader'inizi kapatın, trader'inizi kapatın.
Ben bir 10 çevirdim.
Ben de aldım parti 10.